Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Şu anda spreyini attığım hassasiyet ayarı gerçekten mükemmel bir hassasiyet ayarıdır. Bunun nedeninin ne olduğunu size anlatacağım. Ama öncelikle bu videoya bir like atarsanız ve kanalı takip etmiyorsanız bir de takip ederseniz çok sevinirim. Hazırsanız videomuza geçelim. Burada dikkat ederseniz ben hassasiyet ayarlarımı kendime göre değil, aslında burada cihazıma göre yapmışım ve sağ ateş etme tuşuna göre ayarlamışım. Sağ ateş tuşu demek ne demek? Yani mermi işareti sağa bakan tarafına göre ayarlamışım. Birçoğunuz bu ayarı görmüşsünüzdür. İlk oyuna butonlara girdiğinizde bazılarımız sol taraftaki butonu kullanır, bazılarımız ise sağ taraftaki butonu kullanır. Eğer en sağdaki butonu kullanırsanız mermi işareti mutlaka sol tarafa bakan şekilde kullanmalısınız. Şimdi burada size daha iyi anlatayım. Mesela ben şu an sol taraftaki butonu kullanıyorum, değil mi? Şu anda ayarlara girdiğiniz zaman ayarların üzerinde zaten yazıyor. Ateş etme butonu daima solda göster şeklinde gösteriyor. O yüzden benim ne yapmam gerekiyor? Benim ateş etme solda olduğu için yani benim de burada ilk olarak butonlarda solu seçmem gerekiyor. Yani ben bunu söyledikten sonra birçok arkadaşımız belki diyebilir ki abi tuşu açma kapanma yeridir, ama öyle değil arkadaşlar. Burada size işte bunu anlatmaya çalışıyorum. Dikkat ederseniz ekranımız şu anda ikiye böleceğiz. Bir tarafını diğer tarafından ayırdığımız zaman, yani kısacası ekranımızın bir tarafında ateş ederken eğimin kaymaması için daha sabit ve daha düzgün sprey gitmesi için ayarı ona göre yapıyoruz. Diğer tarafı ise joystick'i koyduğumuz yer arkadaşlar. Joystick'in olduğu yer ise ne yapıyoruz? Joystick ayarlarımızı ona göre yapıyoruz. Eğer ki biz ateş etme tuşlarımızı doğru bir şekilde yerleştirmezsek ve konumunu ona göre ayarlamazsak ne olur? Birbirine karışır ve sprey atarken spreyleriniz yukarı doğru kayar ve kaydığı zaman siz o spreyi aşağı doğru çekmekte veya sağa sola gittiği zaman onu dengede tutmakta zorlanmış olacaksınız. Ki bazı arkadaşlarımız eğimimiz kayıyor diyorlar ya, işte o eğim kaymalarının nedenlerinden bir tanesi ise buradaki ayarları doğru düzgün bir şekilde yapamadıklarından dolayı eğim kaymasında sorun yaşıyorlar.